Aa bu ses. Aa bu ses nereden geliyor? Doğru ya anlamıyorum.
Ay sabah mı olmuş ya?
Aa.
Gideyim de elimi yüzümü yıkayayım.
Günaydın. <laughs> Uyandırış halim.
Ay, kızım bir elimi yüzümü yıkayayım ya, dur.
Anne tamam ya, ben de zaten okula gideceğim daha iyi.
Hı, bir güzel elimi yüzümü yıkadım. Şuradan tarağı alayım da saçlarımı tarayayım.
La la.
Kızım bağırarak banyo mu yapıyorsun sen? Kızım.
Anne ne saçmalıyorsun? Elimi yıkadım, yüzümü yüzümü. Allah Allah. Şimdi saçımı yapacağım. Gelme ha banyoma.
Tamam.
Kocaman banyom var benim çünkü.
Saçımı tarayayım, saçımı yapayım.
Ya ben taram.
Ha, bir güzel saçımı da yaptım. Şimdi dişlerimi fırçalayayım. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Kızım üstünü değiştir, okula geç kalacağım.
Anne, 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 anne.
Kızım odana bile girmedim, ne oldu?
Anne, benim tabletim vardı ya. Onda Brawl Stars vardı. Ondaki bir karakter dışarı çıkmış. O da Poco. Bende o karakter vardı. Anne gel göstereyim.
Kızım Allah'ım yarabbim.
Poco neredesin?
Okula hazırlan kızım, sabah sabah neden tablete bakıyorsun?
Anne bakmıyordum ya. Az önce buradaydı. Bakacağım ama burası nerede?
Poco. Allah'ım ya, bir şey olmaz.
Ay anne tamam. Anne ben tarağımı kaybettim ya.
Allah'ım yarabbim.
Anne böyle kapı çalıyor.
Çalsın bırak.
Bakacağım bana. Anne bu gerçek Poco.
Olsun, bir şey olmaz. Üstümü değiştireceğim, Allah Allah.
Allah Allah.
Video başla. Kızım.
Anne Poco gitti.
He tamam.
Ne yaptım onu? Ben tarağımı arıyorum. Anne tarağımı kaybettim.
Benim tarağımı vereyim.
Evet. Tarağımı. Senin tarağını çok seviyor. Anne tarağını ver ya. Ben saçımı tarayayım okula gidelim.
Tarağımı alacağım kızım.
Okula geç kaldım anne. Çabuk, bugün 29 Ekim. Unuttun mu?
Allah doğru diyorsun. Al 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 al.
Anne versene hadi hadi hadi.
Al şunu.
Tutamadım. Evet aldım aldım. Uy. Uy ay odana girdi. Neyse zaten odamdaydım. Hemen saçımı taramalıyım anne. Uy. Hemen hemen hemen. Anne saçımı yapıyorum gelme.
Zaten senin odana girmiyorum ki, buraya geliyor. Burası benim ikinci yatak odam, unuttun mu? Aa, burası misafir yatak odasıydı, unuttum.
Hayır orası benim odam anne.
Burası senin odan mı?
Ben bebek odasında mı yapacağım? Okula gidiyorum.
Burada mı? O zaman neden buradasın?
Orada değilim ki.
Neredesin?
Banyomdayım. Gelme.
He, ben de sana. Camından bakacağım sana.
Geliyorum.
Ben de bugün siyah siyah giyindim. Ne oluyor acaba? Nedense siyahı bugün çok. Kızım ben kahvaltını hazırlayayım mı? Unuttum, hazırlayayım mı?
Anne hazırla tabii ki. Yok hazırlama desin. Ne? Allah Allah.
Kızım yemek hazır.
Dişimi de fırçaladım anne, hemen geliyorum.
Tamam.
Anne 29 Ekim kıyafetimi gördün mü?
Bekliyorum. Görmedim kızım. Sen hala üstünü mü değiştirmedin?
Anne saçımı yaptım, banyo yaptım, dişimi fırçaladım.
Hani banyoyu ne alaka?
Anne duş aldım. Sen yapmışsın. Anneciğim tamam ben bitirdim. Hemen gideyim üstümü değiştireyim. Anne Poco içsin ya. Banla şunu.
Banlayamıyorum ki. Dur.
Dandanla şunu. Dandanla. Şunu üstüme alayım.
Banladım.
Banbanladın mı?
Banladım.
Tamam. Anne odama gelme.
Aa, dur. Kızım yemeğini yedin mi?
Evet anne. Yedim.
Tamam.
Sabaha kaldım.
Tamam.
Anne ben hazırım.
Tamam.
Anne kapıyı açık unutmuşsun. Dur ben gideceğim zaten.
Kızım dur dur. Dur kızım, dur kızım, dur kızım, dur.
Ne oldu?
Ben seni götüreceğim.
Anne hayır ben gideyim.
Çünkü anneleri çağırdılar bizi.
Aynen ya. Dur ben çantamı tutayım. Anne.
Dur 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 dur.
Maskemi arıyorum. Neyse arabadan alacağım maskeyi. Ay dur kapıyı açayım. Aa sıkıştım. Anne tamam.
Kızım hadi ya, bu okula geç kalacaksın yani.
Oh, ay biliyorum anne.
Kızım öne değil, arkaya.
Anne bana ne?
Öğretmen seni burada görürse çok üzülür. Bu şey öne binmeyin diyor.
Anne saçmalama. Öğretmenim öyle bir şey demiyor. Hem öğretmenim bize neden karışsın ki? Hadi sen başla anne hadi.
Başladım yahu.
Tamam, maskeli arabamı arayacağım ben. Ayşe maske. Arabada <laughs> maskeli arabamı arayacağım. Anne okula gitsene. Neden? Evet dönmen lazımdı.
Okula götürüyor. Okul göründü.
Yaşasın. Atladım bile ben.
Hani kızım.
Anne ben maske alayım.
Evet, koronavirüs var.
Bulduğum maskeyi taktım anne.
Aa, ben de maskeyi unuttum.
Ay dur.
Dur şuradan alayım. 2 dakika.
Anne ben öğretmene soracağım annem girebiliyor mu diye.
Kızım zaten beni çağırdılar.
Hayır.
Onun için girebilirim.
Çağırmamış.
Tamam hadi sor gel, sor gel, sor gel, sor gel.
Neyse. Öğretmenim annem de işe girip. Yok canım giremez.
Kızım sen hangi öğretmene sordun acaba?
Ben de öğretmenime.
Müzik öğretmenine sordun.
Ay anne pardon pardon. Anne ama bütün öğretmenler bunu biliyor. Ki.
O zaman bay bay.
Bye bye. Öğretmenim nerede kaldı acaba ya? Hadi
Çocuklar ben geldim.
öğretmenim şiir okuyacak mıyım?
Evet şimdi çocuklar yukarıya gidiyoruz ve prova yapacağız. Sonra Elif Beyza şiir okuyacak.
Öğretmenim ben de şiire çalışayım. Öğretmenim kağıdımı verir misiniz?
Sıra olun. Hadi doğru. Hemen vereyim. Al bakalım. Al bakalım.
Tamam öğretmenim aldım.
Haydi şimdi çocuklar prova yapmaya gidiyoruz. Müzik odasında şey yapacağız. Şimdi Elif Beyza piyanoya geç. Piyanoyla bir o şiiri okuyacaksın.
Hı hı.
Başla. Hadi başla.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Gel güzele mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda evlerde al bayrak dalgalarını. Onun al rengini. Bütün bir dünya tanır. 29 Ekim'ini karşılarız neşeyle. Çünkü bugün değerli büyük cumhuriyete. Gelin arkadaşlar. Hep birlikte koşalım. Bugün bayramımız var. Gelin bayramlaşalım.
Aferin.
Evet Elif Beyza'cığım, aferin.
Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Şey onu durdurdun mu videoyu?
Video başladı. Şimdi
Öğretmenim teneffüse çıkabilir miyim?
çıkabilirsin.
Gideyim de beslenmeyeyim.
Ben öğretmenler odasına gideyim.
Oy.
Ben de dışarı çıkayım. Bugün nöbetçiyim. Çocuk hiç kimse de okulun bahçesine gidiyor. Bari içeri gireyim bakayım ne yapıyor çocuklar.
Maskemi indireyim.
Kantine çıkayım da kahve alayım. Bir tane kahve. Kalmadı mı? Ben o zaman meyve suyu alayım. Çok güzel. Ne yapıyorsun Elif Beyza'cığım?
Beslenmemi indireyim. Aa, burada şey maske çekeyim. Öğretmenim.
Efendim?
Provayı ne zaman başlayacağım?
Şimdi istersen başlayabiliriz.
Öğretmenim ben provaya başlamaya gideceğim.
Tamam. Sen hem prova yap, ben de <coughs> müdürün odasına gitmem gerek.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklar donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda evlerde al bayrak dalgalanır. Onun al renginde bütün bir dünya hazır. 29 Ekim'e karşı neşeyle. Çünkü bugün değerli büyük cumhuriyete gelin arkadaşlar. Hep birlikte koşalım. Bugün bayramımız var, yarın bayramlaşalım. Evet oldu. Gidebilirim. Zaten zil
Hemen gideyim de sınıfa. Evet çocuklar, şimdi yoklama alacağım. Çocuklar, benim müdür çağırıyordu. 2 dakika gidebilirim. Elif sen sırana oturabilirsin. Evet müdürüm. Tamam. Geldim çocuklar.
Öğretmenim.
Dışarı.
Çünkü şiir okuyacağız. Ailelerimiz geldi. Şiir okuyacağız çocuklar.
Öğretmenim mikrofonu bana tutacak mısınız?
Yukarı kata gidin. Tabii ki de.
Öğretmenim merdivenlerde olacak değil mi?
Evet, merdivenlerde.
Tamam öğretmenim o zaman. Tamam öğretmenim.
Evet. Bütün öğretmenler falan geldi.
Başlayalım mı öğretmenim? Mikrofonu bana tutar mısınız?
Başla.
Peki. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde. Al bayrak dalgalarını, onun al rengini, bütün bir dünya tanı. 29 Ekim'e karşı neşeyle. Çünkü bugün değerli büyük cumhuriyete. Gelin arkadaşlar, hep birlikte koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım. Evet, şimdi 4A sınıfından Ayşe Hümeyra'yı çağırıyorum.
Evet, sevgili öğretmenler, öğrenciler. Bitmişti şiirlerimiz, şarkılarımız.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdiki şarkımız gelsin. Onu da ben yapacakmışım.
Başla.
Atatürk bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız.
Evet.
Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız.
Evet. Bitti.
Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için sağ olun. Teşekkürler.
Evet. Herkes gidebilir. Du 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 du. Evet. Artık eve gitme vakti geldi Beyza'cığım.
İyi tatiller öğretmenim.
İyi tatiller Elif'ciğim. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Arkadaşlar bu arada 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın herkesin kutlu olsun. Bunu bir gün Cumhuriyet Bayramı olmadan bir gün önce göndereceğiz.
Evet.
Haberiniz olsun.
Zaten bizi izlerken bunu görmüş oldular.
Atatürk bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz.
Görüşürüz arkadaşlar.